Gebe kalmak için öncelikle adet döngümüzü anlamamız gerekir. Adet döngüsü genelde kadınlarda 28 ila 35 günde bir olur. Eğer 28 günde bir olduğunu düşünürsek genelde 12. ila 14. gün yumurtlama günümüzdür. Bu günlerde birliktelik olursa yumurta ortalama 20-24 saat kadar yaşamaktadır. Yumurta ortalama adetin 12. ila 14. günü arası salınır. Bir yumurta 12-24 saat kadar yaşamaktadır. O yüzden yumurtanın olduğu zamanı yakalamak çok önemlidir. Bir spermin 1 ila 3 gün arası yaşadığını, hatta 5 güne kadar yaşadığını biliyoruz. O yüzden bu günleri değerlendirmek bizim için çok önemli. Ortalama yumurtlama tarihimiz olduğumuz adetin 14 gün öncesidir. Yumurtlama gününüzü belirlemek için birçok program olmakla birlikte bunları kullanarak eşinizle birlikte olmak için en uygun günleri bulabilirsiniz. Yumurta bırakıldıktan sonra progesteron dediğimiz hormon yükselir. O yüzden her sabah yataktan kalkmadan önce bir termometre ile vücut sıcaklığımızı ölçerek yumurtlama günümüze en yakın günü vücut ısısının değişimine göre tahmin edebiliriz. Yine yumurtlama günümüzü tahmin etmek için ovülasyon kiti adını verdiğimiz LH hormonunun düzeyine bakan kitler bulunmakta. Bu kitler LH hormonu pik yaptığı zaman, yani en üst düzeye ulaştığı zaman pozitif değer verir. Ve LH hormonu en üst düzeye ulaştıktan 24 ila 36 saat sonra yumurtlama gerçekleşir. Yani beklediğimiz yumurtlama tarihinden 1-2 gün önce yine bu ovülasyon kitleriyle tetkik etmeye başlarsak LH pikini bulur ve ortalama yumurtlama günümüzü buluruz. Adet döngünüzün ikinci yarısında yumurtlamadan sonra artan progesteron hormonunun görevi döllenmiş yumurtaya uygun bir rahim içi yatak hazırlamaktır. O yüzden rahim içiniz progesteron hormonunun etkisiyle kalınlaşmaya başlar. Eğer gebelik oluşursa tüplerden gelen döllenmiş yumurta dediğimiz zigot rahim içine yerleşir ve progesteron hormonu onun orada tutunmasını sağlamak için yüksek kalmaya devam eder. Fakat gebelik gerçekleşmemişse progesteron hormonu bir yerden sonra azalır ve bununla birlikte adet kanaması oluşur. Eğer gebe kalmayı planlıyorsak mutlaka alkol ve sigarayı bırakmamız gerekir. Yine kafein miktarını sınırlamak önemlidir. Ortalama 200 mg kadar kafein tüketmek gerekir. Gebe kalmayı kolaylaştırıcı bir besin olduğu bilinmemekle birlikte trans yağ içermeyen zeytinyağı gibi yağları kullanmak, doymuş yağ yerine doymamış yağlarla beslenmek, kırmızı et yerine daha beyaz etle beslenmek, rafine karbonhidrat ve şeker yerine daha komplike karbonhidratları kullanmak gebe kalmanıza yardımcı olabilir. Çalışmalar vücut kitle endeksi dediğimiz Body Mass Index'in çok yüksek ve çok düşük olan kadınlarda yumurtlamanın zorlaştığını göstermiştir. Eğer vücut kitle endeksiniz 35'in üzerindeyse vücut ağırlığınızı normal kiloya çekmek gebe kalmanızı kolaylaştıracaktır. Yine aynı şekilde eğer çok zayıfsanız biraz kilo almak gebe kalmanızı kolaylaştıracaktır. Doğurganlık ve yaş konusuna gelince artık güncel yaşam, Kariyer gibi birçok planlar gebe kalmayı ileri tarihlere ertelemekte. Bununla birlikte biliyoruz ki 30 yaşın üstünde gebe kalmak giderek zorlaşıyor. Eğer 35 yaşın üzerindeyseniz ve 6 aydan daha uzun süredir uğraşıyor fakat gebe kalamıyorsanız muhakkak doktorunuza görüşmeniz lazım. 35 yaşın altındaysanız da bir yıl boyunca eğer gebe kalmadıysanız muhakkak bir kadın doğum uzmanına görünmeniz gerekir. Herhangi bir pozisyonun gebe kalmayı arttıracağına dair herhangi bir bilimsel çalışma yoktur. Bununla birlikte ayakta ve oturarak olan pozisyonlar spermlerin yer çekimine karşı hareket etmesine neden olacağı için birazcık işinizi zorlaştırabilir. Bununla birlikte birliktelik sonrasında bacaklarınızı kaldırıp beklemenize gerek yoktur. Fakat yerinizden kalkmadan yine bir 10-15 dakika beklemenin bir zararı olmaz.